Vatan savunmaya gelince yok kaçarlar. Bayrama gelince burada fink atarlar. İzmir Saat Kulesi'ndeki şu kalabalık ne ya? Çekeyim kardeşim. Sonuna kadar yürüyüp gelelim, öyle alalım. Karşıyaka bayrakları da asılı. İzmir bombası bu abi. Bilmeyen varsa şu. İçinde çikolata akıyor. Geçen videoda gelmiştik biz. Bostanlı'dan hatta yürümüştük. Şuradan otto alalım kardeşim. Başka yerde bulamadım, yok. Herkese selam abi, ben Can Olcay. Hepinizin Ramazan bayramını en içten dileklerimle kutluyorum kardeşim. Ramazan bayramınız kutlu olsun. Oğlum çocuklar silah patlatıyor kapıda. Kardeşim aşağı inip biraz gezeceğim. Bilmiyorum. İzmir bitti. Geze geze İzmir bitti. İzmir'de gidilecek yer kalmadı artık yani. Bu kadar küçük bir şehir İzmir arkadaşlar. Random bir şekilde bakalım. Belki Karşıyaka, belki Bostanlı taraflarına gideriz arkadaşlar. Bayram günü nasıl oluyor İzmir sokakları. Öyle abicim. Hadi dışarıda görüşürüz arkadaşlar. Böyle konağa doğru gidiyoruz abi buradan. Burası da merkezi bir yer ya. Bunlar da iyice adam olmuş ha. Babalarının ülkesi gibi fink atıyorlar. Vatan savunmaya gelince yok kaçarlar. Bayrama gelince burada fink atarlar. Neyse abi, konağa doğru gidiyoruz. Burası da konak bir yer. Kardeşim o gün Kordon'dan konağa doğru yürüdüğüm videoda sesi almamış GoPro. Çöp oldu o video. Bayram bayrama nasipmiş ya. Bayrama nasipmiş. Oradan buraya yürümedik ama yine direkt konağa geldik. Bir sonraki de artık kordondan konağa yürüdüğüm yeni bir video yaparım. Almamış, yapacak bir şey yok. Konağa geldik.
Oo yoş, sıkıldım. Bu konak tarafı iyice bozdu ya. Buradan şeye gitmek lazım. Karşıyaka Bostanlı taraflarına. Oralar biraz daha güzel. İzmir'in merkezi aslında Konak. Saat Kulesi vesaire falan cart curt da abi. Karşıyaka ile Bostanlı daha güzel geliyor. Daha elit. Sakin. Relax yani. İzmir Saat Kulesi'ndeki şu kalabalık ne ya? Her yer kalabalık hocam. Saat Kulesi burası. Biliyorsunuz zaten birçok videomuzda var. Buraya da demir falan çekmişler. Burası hükümet konağı zaten arkadaşlar. Protestolardan dolayı galiba demir çekmişler ki insanlar girmiş ama. Şuralardan bir yerden giriliyor büyük ihtimal. Giriş var yani. Çok kalabalık hocam ya. Aralarında az bir şey Türk var da çoğu Suriyeli abi. Vapurla Karşıyaka Bostanlı tarafına geçsek çarşıya falan gideriz en fazla. Şuradan da zaten bir yere çıktığı yok. Buradan iskeleye doğru ilerleyelim hocam. İskelenin oraya bir bakayım abi ben. Çok kalabalık çünkü bura. Çok eğer ki kalabalık değilse vapurun orası, bineriz Karşıyaka tarafına gideriz. Bir duruma göre bir bakayım. Vapurun boşluğuna göre. yirmi dakikada gidiyor zaten. Abi şimdi Bostanlı vapuruna baktım ben. Saat dörde geliyor. yirmi dakika falan var da. Şu belediyenin oradan şeyden büfeden bir kahve aldım. O kahveyi içeyim. Ondan sonra kenkartı yükleyelim. Bostanlı'ya gideyim ya. Karşıyaka çok kalabalık hocam. Oh. Önce şu kahveyi içmem lazım. Bir kahvemi içeyim, sakinleşeyim, bir relax abi. Burası çok kalabalık zaten. En iyisi Bostanlı abi bizim için şu an. Buralar böyle. Şu amca da bayrak falan satıyor abi. Şu belediye büfesinden aldım. Grand Büfe. Sonunda bindik de üst kata çıkalım.
Orası kapalı yalnız. Orası.
Bununla gideceğiz abi. Bostanlı'da görüşürüz. Bak şuraya bağladı.
Ben de çekindim. Ne? Durun durun.
Hadi inşallah inebilirsek.
Amca düştü yapışıyor ama. Amca düştü.
Abi çok kalabalık ya, bu ne ya? Geldik, yirmi dakikadan fazla sürdü gibi. Yağmur da çileştiriyor. Bakalım hocam, şuradan bir çıkalım. Bostanlı'ya geldik kardeşim. Sonunda yine yağmur çileştiriyor. Bugün yağmurluydu zaten, biliyordum da. Bakalım inşallah abi çok yağmaz. Şurada bir mavilik var bakalım. Bulutların çoğu bu tarafta, bizim üstümüzde de. Bu arada saçlarımı uzatıyorum abi. Papaz gibi o yüzden saçlarım. Hafif bir yağmur çileştirdi abi. Şu an Bostanlı'dayız. Bakalım random şu tarafa doğru ilerleyelim. Zaten bu taraf Sasalı'ya gidiyor. Saçlarım papaz gibi. Uzatıyorum saçlarımı da. Redist'in köpüğünü sürdüm. Saçını uzatan arkadaşlar varsa hem erkekler için hem kadınlar için abi şey var. Redist'in köpüğü var, sütlü. E, süt proteinli, süt kokulu abi, ondan alıp kullanabilirsiniz. Normalde daha bok gibiydi, daha papaz gibiydi de. O köpüğü sürdükten sonra bir toparladı saç. Uzatana kadar devam. Kestirmeyeceğim. Kırıkları almaya gidiyorsun berbere, bütün saçı kesiyor abi. Zaten zor uzuyor. Bostanlı tarafı böyle ya. Bir ara şunlara binecektik. Bak binemedik. Tripi. Tripi'nin böyle olanları da varmış. Şöyle sahil kesiminden yürüyelim. Hatta değişiklik olsun, sahil kesiminden yürümeyelim. Karşıya geçelim hocam ya. Şuradan karşıya ya da geçmeyelim. Şuradan yürüyelim. Konak neydi öyle ya? Değişik değişik kavun kafa tipler, bütün serseriler, bütün Suriyeliler, bilmem neler. Hani bütün sorun çıkarabilecek her türlü tip sokağa çıkmış yani. Öyle söyleyeyim. Sorun çıkarabilecek her türlü tip çıkmış sokağa. Bak bura yine sakin. Saçma sapan tipler çok nadir. Yok bayramda imkansız konağa gezeyim sakince bilmem ne, yok. Herkes sokakta. Otobüsler ücretsiz miymiş neymiş bugün? Ondan dolayı galiba. Ama her yere değil. Ben vapura kart bastım. Yani parayla vapur. yüzde elli indirimli mi? yüzde elli indirimli ya, ya da ücretsiz. İkisinden biri. Kardeşim gözlük ıslandı ya. Suratıma suratıma yağmur çileştiriyor kardeşim. Abi yürüyemedim, tramvaya bindim ya. Şuradan bir geçelim. Çekeyim kardeşim.
Nerede paylaşacaksın abi?
Şey YouTube Can Olcay. Kardeşim tramvayla geldim. O gün nasıl yürümüşüm ben? O gün enerjim yerindeydi. Yoksa yürünecek yol değil. Kafaya koyduğun zaman, gezmek istediğin zaman yürünüyor da. Tramvaya bindim, gerek yok hocam. Yürüyemem. Bugün yürüyesim yok yani. Karşıyaka çarşı. Yine çarşıya gireceğiz hocam. Şu hot dogcu adam orada mı? Çarşıya bak kardeşim. Her kaldırım taşında insan var.
Tokyo'da, Japonya'da bir tane yol var ya. Binlerce insan aynı anda geçiyor. Oraya döndü burası. Ezan da okunuyor. İlerleyelim. Ha, hotdogcu dayı şurası. Kapalı ama. Şurası mıydı ya? Burada adam hot, bir şey hot dog satıyordu ya. Ha şura şura mı? Bu çarşının sonuna kadar yürüyüp gelelim, öyle alalım. O zamana kadar acıkmış oluruz hocam. Oo, kalabalığa baksana abi. Karşıyaka bayrakları da asılı. Güzel ya Karşıyaka'nın da. Yine aynı espriyi yapacağım arkadaşlar. Burada H D İskender var ama Full H D'si yok. Belki dört K'sı falan vardır. Bay döner. Yan yana dönerci falan dolu. Abi şu ezan bitsin de. Ezan bittikten sonra devam edelim. Böyle olmuyor. Ezan bitti abi, devam edebiliriz. Zaten kamerayı kapattım ezan bitsin diye. Kapatır kapatmaz ezan bitti. Dondurmacı falan var. Bu ne abi? Bomba var. Bak bu arada İzmir bombası bu abi. Bilmeyen varsa şu. İçinde çikolata akıyor. Güzel yani. Çok kalabalık ama ekstra bir kalabalık var bugün. İlginç bir şey de yok. Şunun sonuna kadar yürüyelim bakalım. Kısa. Kıbrıs Şehitleri Caddesi gibi uzun değil arkadaşlar bu cadde de. Böyle etraf böyle hocam. Ara sokaklara girmedik biz burada arkadaşlar bir de. Çok bir şey var mı? İlginç bir şey. Yok ya, okul var. Orası okul galiba, bilmiyorum. Yine ara sokaklarda kafe dolu, restoran dolu. Karşıyaka çarşı böyle. Geçen videoda gelmiştik biz. Bostanlı'dan hatta yürümüştük Karşıyaka çarşıya. O gün de çok kalabalıktı aynı. Bugün de kalabalık. Böyle kardeşim yürüyelim, devam edelim. Burger King falan var. Ya şu Burger King'de çalışmak akıl kârı değil oğlum. Ne bayramım var, ne seyranım, ne tatilim yok abi. Akıl kârı değil, çalışılmaz. Bu ne abi? Müze mi? Ha şey, polis amirliğiymiş lan. Müze zannettim. Böyle bir polis karakolu var. Değişik. Karşıyaka çarşı bayramda da bu şekilde arkadaşlar. Yağmur hafiften bir yağdırdı böyle, çileştirdi geçti. Böyle böyle hafif hafif yağar geçer. Sıkıntı yok. Burada da Samsung bayisi var. Şöyle önünden geçelim. Ne cihazlar varmış bir bakalım hocam. Hızlıca. Plazmaları çok iyi ya. Böyle bir şey. Samsung bayisinde arabesk çalıyor anasını satayım.
Metro istasyonunun oraya geldik. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Karşıyaka çarşıyı da bitiriyoruz yavaştan arkadaşlar. Şöyle geçelim. Kalabalığın ortasında kaldık. Kardeşim. Bitti zaten ha. Zübeyde Hanım anıt mezar diyor ya. Buradan böyle gidiyorum arkadaşlar. Çarşı bitti. Çarşı olayı bu. Çok kalabalık. Restorandan başka bir şey yok. Mağazadan başka bir şey yok da. Zübeyde Hanım anıt mezarı nerede ya? Oraya doğru bir bakalım kardeşim bir. Rehberlik Araştırma Merkezi. Ara sokaklarda neler var? Bunlar ne oğlum? O ne öyle? Latife Hanım sokağıymış. Şuradan gidelim. Bir de şurada dolmuşlar var. Bak şurada da dolmuşlar kalkıyor. Nereye gidiyor o dolmuşlar? Buradan Örnekköy falan bir yerlere gidiyor büyük ihtimal. Latife Hanım ana evi diyor. Açık mı la? Dur bakalım şuradan bir karşıya geçelim abicim. Şurada bir tabela var bak. Latife Hanım ana evi diyor. Bayram olduğu için tabi büyük ihtimal kapalıdır. Zaten kapısı kapalı. Açık olsa girilir. Aynen kapalı. Kimse yok. Sorabileceğimiz kimse de yok. Random bir şekilde dışarı çıkayım dedim. Bostanlı'ya geldik. Oradan Karşıyaka'ya. Tramvaya bindim hocam. Karşıyaka'ya geldim. Şurası açık olsa girip bakardık da. Kapalı. Şimdi o Karşıyaka çarşının oraya geri döneyim. O hot dogcu adamdan bir hot dog alıp yiyelim hocam. Ondan sonra binip geri döneriz. Yapılacak bir şey yok başka. Bir hot dog almaya gidelim abi. Geri döndüm. Kapalı zaten, gördünüz orası. Burada başka hot dogcu var mı ya? Yoksa eğer o adamdan alacağız. En meşhur orası. Gidip oradan alıverek bakalım. Buralar bayağı canlı yani. Konak kalabalık. Ha? Yok, kendim çekiyorum. Seni çekeceğim ama. Seni ne çekeyim yarram. Biraz hızlı yürümeyle bitirebiliyorsunuz burayı yani. Şöyle geçelim kenardan. Hot dogcunun oraya gideyim, bir hot dog alayım. Orada görüşürüz. Yağmur çileştiriyor ya. Hot dog'u alalım da bir. Bayağı meşhur ha. Karşıyaka çarşıya gelirseniz buradan hot dog alın yani. Herkes alıyor. İlk çarşının ilk girişinde. Biz de alalım abi, ilerleyelim.
Şöyle abi. İçinde sosis var. Ketçap var. Hardal mayonez. Bir de küçük sandviç ekmeği. Hot dog deniyor buna. Hot dog. İki tane aldım. Birisini paket yaptırdım. Küçük ya. Doyurmuyor. Şurada oturak hocam. Sakin şurada. Bu ne abicim ya? Ben şunları gömeyim de vapura binelim, konak tarafına kaçalım. Yağmur yağacak. Şimdi ben bir şey diyeyim mi? Türkiye'nin tek sorunu var ya, ekonomi falan değil ha. Vapurdan indim, orospu çocuğuna bak senin. Şimdi şuradan bir ilerleyelim hocam bu insanların içinde. İndim vapurdan kardeşim Alsancak'ta. Vapurda gelmiş GoPro kamera böyle dizimin üstünde, tamam mı? Normal. Oturmuşum, seyahat ediyorum. GoPro'da böyle dizimin üstünde tutuyorum elimde yani. Hani elinde bir şey tutarsın ya telefon gibi. Ondan sonra gelmiş şeyle geçiyor önümden. Sevgilisiyle geçiyor. Vapurun içindeyiz. Kamera açık mı falan filan. Benim de boşluğuma denk geldi. Şimdi jeton düştü yani. Şimdi geldi aklıma. Görüyorsun elimde tutuyorum dizimin üstünde. Yani açık olması mı gerekiyor ya da şey mi? Sence diyecektim, anladın mı? Sence kardeşim? Ya ne olmasını bekliyorsun sence diyecektim yani. Ya neyle, ne oğlum hayırdır amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Ya ne demek istiyorsun lan? Harbiden bak bazı YouTuber'lar yansıtmıyordur ama Türkiye'de gezerken çok dalyarak insan var. Özellikle İzmir'de hani bayram mı diye midir nedir çok dalyarak zaten dışarı çıkmış. Toplu taşımalar ücretsiz diye. Biz kardeşim moralimizi bozmayalım şerefsizler yüzünden. İlerleyelim şuradan karşıya geçelim. Böyle devam ediyoruz abi. Dediğim gibi yani. Çok dengesiz insanlar var. Kalabalık bir yandan. Bayram günü herkes dışarıda. Hani içeride olanlar da dışarıda, anladın mı? Ekstra bir dışarıda olan cins insan türü çok. Özellikle tas kafalar, kavun kafalar falan. Her yerdeler, görebilirsiniz. Zaten bununla, bunlarla sorun yaşarsınız. Normal bir insanla sorun yaşamazsınız. Anladın mı? Gelir laf atar bilmem ne falan filan. Hiç konuşmayın abi bunlarla. Direkt ağzına yumruğu vurun. Bir tane vur yumruğu, polisi çağır. Buradan konağa doğru yürüyoruz. Konak Cumhuriyet Meydanı'nın oraya yürüyüş varmış yine. Ortam böyle. Güneş de batıyor ha. Şöyle size göstereyim. Baksana. Güneşe. Kordon manzarasına baksana abi.
Böyle arkadaşlar, buradan konağa doğru gidiyor kordon boyu. Şu yerdeki taşları bir yerden getirmişlerdi ama ya bir yurt dışında ne var? Brezilya'da mı bir yerde var bu taşlar. Oradan o zamanın belediye başkanı beğeniyor herhalde. Şu taşları getiriyor. Aynısını buraya getiriyor da ters yapmışlar yani. Burada da Hilton Otel de var bak. Görünüyor Hilton Otel burada. Şöyle bir meydan. Konağı daha var ama. Kardeşim çok güzel ya. Baksana anasını satayım ya. Şöyle şey yapalım da tam kapak fotoğrafı alırız. Tam şu karşıda da Konak bir yer var hocam. Yaklaştık Konak bir yere doğru. Onun karşısında Konak bir yer köprüsü var. Biz şimdi o köprüden çıkacağız da size şuradaki gemiyi göstereyim dedim. Abi burada böyle bir tane gemi var. Ne yazıyor burada abi? Balık ekmek gemisi. Tarihi Konak balıkçısı yazıyor. Yani tarihiymiş. Öyle yazıyor, bilmiyorum. Baksana hocam. Böyle bir yer. Abi başladığımız yerde bitirelim dedim. Şu saat kulesinin oraya doğru gidelim. Zaten orada başladık galiba. Yok orada başlamadık da. Orada bitirelim yeter. Bu kadar gezme yeter. Kalabalık, ortalık karışık hocam. Gece tamamen hava kararsın. Şu ağaçlardaki ışıkları falan açarlar oralar. Yavaştan kalabalık dağılmış. Güneş de batıyor. Saat kulesi manzarası. Böyle kardeşim. Bu videoyu burada sonlandıralım. Bostanlı Karşıyaka Konak'tan başladık. Daha doğrusu evden başladık da. Bu videoluk bu kadardı. Ee, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz aşağıda bulunan beğeni tuşundan beğenirseniz hem başkalarının önüne de çıkar video. Ve eğer ilginizi çektiyse kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.